Artık aramam eski günleri. İstemiştim lan sadece ben de sizin gibi gülmeyi.
Ama ha. Ama ha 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 ha. Ama ha. Hı hı hı. Ama ha. Ama ha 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 ha. Ama ha. Ama ha. Ha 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 ha.
Kaynana dırdırı yok mu? Eltimin dedikodusu. Çirkin görüncem tatile gitmiş, hava atıyor varoşsu. Al sana 14 Şubat, benim öküz gene rahat.
Tapusu bende değil, ben doğurdum. Çamaşır yıkar, bulaşık yıkar, ütü yapar, yemek yapar, her şey yapar. Alın, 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 alın. Ne olur üstüne para da verim sizin olsun, alın.
Senin eksiğin ne biliyor musun? Şeref.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Burada bekle, gitme bir yere. Nereye? Nasıl bana ne? Nerede? Nasıl bana ne ya?
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Aynaya baktım mı kendime? Çok da güzelim ben yine.
Arkadaşlar, bugün çıtır acı lokması dökeceğim. Saat 9'da. Buradan bam yedik. Ban yedik. Masterchef. Masterchef. TikTok Masterchef kanalıma gelin. Aşağıya linki koyuyorum. Aşağıya link Masterchef saat 9'da çıtır acı lokması döküyorum. Masterchef'te birinci olmuştum ya oradan. Ondan. Çıtır acı lokması. Hadi bakalım 9'da gelin.
Aşkımı bulamam tanırım, düşmanları ortadan çatlatırım.
Düşmanlarım köpek gibi arkamda gezerler, kuduz gibi aşkım.
Dur ya da koş bana, kalbim hoş sana. Üşüyor bu eller, ne olur tutsana. Seviyorum hala, yanımda dursana. Çok özledim seni, az daha kalsana. Yürek dayanmaz böyle bir aşka. Seven bu gözler bak.
Efendim aşkım. Aşkım ne yapıyorsun? Sana götünü yerim ben.
Yerde ne arıyor? Çekiyor. Çekiyor mu kamera mı? Ne yapıyor?
Duvarda elek mi olur? Acundan melek mi olur? Arkadaşlar bu akşam Acun makarna, Kayseri Acun mantı, Acun tuzla balık yapıyoruz. Birazdan başlıyorum. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Çabuk gelin. Bak!